Orada durun. Gerçek 67 Kid'i bulmam lazım. Ve biriniz kesinlikle o.
Neden onu arıyorsun ki?
Dün gece 67 Kid üstüme girdi. Tüm beyin çürütmelerimi çaldı. Ve evlatlık oğlum Tralalerito'yu öldürdü.
Sami, bu korkunç. Sana yardım edeceğiz.
Kimse yardım etmiyor. Herkes şüpheli. Sadece bir taramam var. Bu yüzden emin olmalıyım. Violet, son etkinlikte neye takılıp düştüm?
Kendi ayaklarına. Sonra suç bır bır patapima attın.
Tamam, serbestsin. Silver, sıra sende. En nadir beyin çürümen hangisi?
Tabii ki Chicleteira bisikletim.
Bu yoksul adamın beyin çürütmesi, biliyorsun.
Bu benim için özel, anlamazsın.
Tabii ki. Şimdi sen, Noob, sen benim en iyi arkadaşımsın. Evlatlık oğlumun adı neydi?
Banantan mı?
Tralalerito'ydu. Az önce söyledim. İkinci soru. Acil Robux'umu nereye sakladım?
İç çamaşırında.
Yanlış. Dolapta. Fikir senden gelmişti. Sen yalan söylüyorsun. Roblox'a getirdiğim, modun bio linkinden indirdiğim bu taramayı kullanacağım. Ne gerçek noob olduğunu söylüyor. Ama yanlış cevapları verdin. Dünkü saklanma yerini değiştirdiğim için yanlış yaptı. Peki sen kimsin?
Burada olmamalısın.
Başından beri o hilekarmış.
Sadece herkes beğeni bırakırsa hayatta kalacaksınız.